Hepinize merhaba arkadaşlar. Ekranda bir şey yazdı. Okuyamadım. Buna şey koyacağım, müzik koyacağım. Ay koydum. Onun için biraz sesli konuşuyorum. Arkadaşlar şu anda salonumdayım. Size manzaramızı göstermek için bu videoyu çekiyorum şu anda. Şöyle geçeyim. Arkadaşlar şurada küçük aradan girdik işte. Manzaraya sıcak büyük babamın telefonu da babam telefonu vermiyor. Telefonu aynı zaten. Şurada pislikler var. Arkadaşlar çok özür dilerim çünkü şu köşede diğer şu köşede kırlangıçlar yaptı. Burada kırlangıçlar geçti. Sesini duydunuz büyük ihtimal ama duymayabilirsiniz. Bu ne ya? Şu bakın bir de manzaramız bu kadar işte. Güzel bir manzaramız vardı. Var değil mi? Şurada bir manzara var. Çok az olsa da. Şu tarafta da manzara var ama ben oraya gitmiyorum şimdi. Bu video kısa oldu. Sadece manzaramızı gösterdim. Arkadaşlar bu videoya manzaramızı güzel bulduysanız like atmayı ve tabii ki de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar orada video çekiyorlar. Hı. Seydi. Resmen adamlar video çekiyordu arkadaşlar. Ha orada. Arkadaşlar adamlar böyle şeylerle video çekiyorlar. Hangisi? Mavi bina, mavi bina, mavi, mavi bina. Şurada olacak. Şurada gördünüz mü? Durun. 2, 3. Arkadaşlar şu sarı binanın. Hayda. Arkadaşlar 2 saattir yanlış ev gösteriyormuşum. Şu an bir YouTube'a bir YouTube videoda adamsa. Gördünüz mü, gördünüz mü, gördünüz mü?
Şu balkonu gördünüz mü arkadaşlar? Şu. Durun, parmağımın olduğu yer. Şu adamları görüyor musunuz? Tamam, hemen bulamadım. Ama görüyor musunuz? Ben buradan biri görüyorum. Güvercin. Ne bitti çekiyorlar. O kanalın ismini ben o kanalı bulacağım. Bir tanesinin elinde telefon var. Bakın. Hayda, ben aynı anda video çekiyorlar. Ben de onları çektim. İşte bu yüzden de böyle bir özelliği oldu. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Adamları da videoda yakaladım arkadaşlar. Buradaki bütün beyaz güvercinler onlarınmış. Harbiden güvercinler onlarınmış. Bir de ben onların peşine düşüyordum. Adam da beni görmedi o adam. Arkadaşlar şu arkadakini gördünüz mü? Arkadakini. Arkadaşlar yürüyor. İnşallah görmüşsünüzdür. O atletli olan mı? Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek. Bugünkü videomuzda bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.